Benim ya. Resim çekeyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size söylemiş olduğum e, şeyi ayarlayacağız. E, dediğim size Omlet Arcade uygulaması. E, siz de eğer oynamak isterseniz arkadaşlarınızla. İlk önce şöyle Omlet Arcade'e ananı ay gidiyordu telefon. Yarına girerse benim şarj ne gözüküyor? İnternet mi yok? Yok var. Ya hadi lan. Bu kadar uzun da sürmezdi. Neden böyle oldu? Olmadı. Uygulama şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giriyor. Ha tamam, girdi. Uygulamayı siz de e, oyun arkadaşlarınızla beraber oynamak istiyorsanız. Şurada görmüş olduğunuz gibi Minecraft çok oyunculu lobi diyor. Dünyada ev sahipliği yap diyor. Ama ilk önce şuraya arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Ben o Bara, benim kuzenim Baran var. Onun arkadaşım, bakın arkadaşlar. Dün çevrim içiymiş mesela. Yeni arkadaşlar arıyorum. Bara sıfır beş. Bu e, biz bununla arkadaşız. O da beni takip ediyor. Ben de onu takip ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar dünyada ev sahipliği yapıyorsunuz. Zaten bu sizi Minecraft'a sokuyor. Hatta ee, bizim bir tane dünyamız var. Krallar diye açmıştık. Şu dünya. Ama ben şimdi girmeyeceğim. İşte e, siz dünyada ev sahipliği yap diyorsunuz. Ondan sonra krallar. Krallara basıyorsunuz. Nasıl dünyayı oluşturacağım diyorsanız normal. Yeni dünya oluştur. Ondan sonra bu da oluşturuyorsunuz. Ondan sonra o karşıdaki kişi de bir, e, sizin dünyanıza şöyle girecek. Arkadaşlara basıp burada sizin açtığınız dünyanın ismi yazacak. Ona basacak ve girecek. E, çıkalım. Ama onun da Minecraft'a girmesi için dediğim gibi bir kere daha diyeyim. E, arkadaş olmanız lazım. Mesela Baro sıfır beş. Tamam. Arkadaşlar mesela tıkladık. Yanında bunun için solda Minecraft oynuyor. Yanında da katıl işareti çıkar. Şöyle katıl işareti çıkar. E, katıl işareti çıkar. Siz de ona basarsanız ve e, girersiniz. Oynayabilirsiniz böylece. E, bugünkü videom bu kadardı. Çok fazla şey olmuş. <laughs> Bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.